Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, hayırlı hafta sonlar dilerim. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi altı yılına girdiğimizde Türk Silahlı Kuvvetleri Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın ilk alımını gerçekleştirmiş oldu. Kara Kuvvetleri Komutanlığı iki bin yirmi altı yılı itibariyle uzman çavuş ve sözleşmeli alım başvurularını başlatmıştı. iki Ocak itibariyle bu alım başlamıştı ve bugün yirmi beş Ocak oldu ve başvuruların son günü geldi artık arkadaşlar. Bugün itibariyle saat on yedi buçuk yani beş buçuk itibariyle başvurular ekranlardan kapanacak. Şu saate kadar başvurularını yapmak isteyen arkadaşlarımız söylemiş olduğumuz şartları taşıyorsa başvurusunu yapabilir arkadaşlar. Ee, ödeme gerekiyor. Öncelikle arkadaşlar Vakıf Bankası tarafından A T M'den ödemenizi iki yüz elli T L'lik bir ödeme var. Ödemeyi yaparak başvurunuzu yaptıktan sonra ödemeyi yapıp sisteme onay vermeniz gerekecek arkadaşlar. Diğer şartlarımız nedir? Şimdi uzman çavuş olacak arkadaşımızın ayrı şartı varken sözleşmeli er olacak arkadaşımızın da ayrı şartı var. bir Ocak iki bin yirmi altı yılı itibariyle yirmi yedi yaşını bitirmemiş olan kardeşimiz ve bir Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz ve sonrası doğan kardeşimiz başvurusunu yapabilecek. Uzman erbaş adayı için en az lise mezunu olması gerekiyor arkadaşlar. Açıktan okuyorum abicim. Açıktan okuyorum kardeşim. Başvurum kabul edilir mi? Edilmiyor. Sistem sizin lise mezunu olduğunuzu görüyor arkadaşlar. Başvurunuz kabul edilse de mülakatlara gitmeyeceksiniz. Sözleşmeli elliye başvuru yapacak arkadaşımız başvurusunu yapabilecek bu süreçte. Fark ettiyseniz, e, uzman erbaş adayları için lise mezunu şartı varken sözleşmeli er kardeşlerimiz için ortaokul mezunu olmanız kafi arkadaşlar. Tabi uzman erbaş adayımızın başvuruları, başvuru koşullarında şu şartı da sağlaması gerekiyor. beş yıl sürecini doldurmaması gerekiyor. Yani terhisin ardından beş yılın doldurulmaması gerekiyor. beş yılın doldurulmaması gerekiyor. iki Ocak iki bin yirmi bir tarihi ve sonrası askerliğini yapan, lise mezunu olan, yirmi yedi yaşını bitirmemiş olan, yirmi yaşından gün almış olan, bir Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz ve sonrası doğumlu olan kardeşimiz başvurusunu yapabilir arkadaşlar. Şu anda saatler üç buçuk dört arasını gösteriyor. Yani beş buçuğa kadar başvurusunu yapacak olan arkadaşımız yapabilir. Hayat insanın karşısına her zaman fırsat getirmiyor arkadaşlar. Sizlere de böyle bir vesile olmak istedim.
iki bin yirmi altı yılının birinci dönemin birinci grup Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın uzman çavuş ve sözleşmeli alımları bugün itibariyle sona erecek arkadaşlar. Başvurusunu yapan kardeşlerim WhatsApp gruplarımıza gelmek isterse Instagram'dan bizlere mesaj atabilir. Instagram kullanıcı adımız Kral Komando Orijinal, sonunda iki L var arkadaşlar. Hemen alt köşeye koyacağım. Oradan kullanıcı adımızı görerek, yazarak bizleri takip edip WhatsApp gruplarımıza gelebilirsiniz. Gruplarımızda bir yıl boyunca spor, sözlü mülakat çalışmalarımız olmakta ve devam etmekte. Bu sürecin başından, alım sürecinden, başvuru sürecinden, spor mülakatından, sözlü mülakatından, hastane sürecinden, eğitim ve görev yerine kadar bir yıl boyunca bizlerle birlikte olmuş olursunuz değerli dostlarım. Umarım herkes için hayırlısı olur arkadaşlar. Bu şartları taşıyan arkadaşlarımız aranızda varsa başvurularını yapabilir. Tabi farklı şartlar da var. Sağlık süreçleri vesaire, bunlar da uzun konuşulacak konular. Biz bu sürecin başvuru yapabilecek kardeşimizin özetini çıkardık. Umarım herkese bir yararlı bir video çekmişimdir. Videomuzu beğenerek ve güzel yorumlarınızı yazarak bizleri mutlu etmiş olursunuz. Ezan da okunuyor. Allah herkes için her şeyin en güzel hayırlısını versin arkadaşlar. Görüşmek üzere.